yirmi otuzda başlayan, daha sonra şiddetini arttıran, bugüne kadar görülmemiş bir yağış. El birliğiyle çalışma arkadaşlarımla beraber bunun da üstesinden geleceğiz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi sel bölgesinde hayatın normale dönmesi için hummalı bir çalışma yürütüyor.
Vatandaşlarımızın mağduriyetini gidermek adına bütün gücümüzü seferber ettik. Motopomplarla birlikte su tahliye işlemlerine başladık.
Alt geçitler araç trafiğine açılırken duran Antray seferleri de başladı.
Evler, binalarda tahliye işlemleri yapılmaktadır.
Şu ana kadar bin altı yüz vatandaşa sosyal yardım, beş yüz elli ev ve iş yerinin temizliği, bin sekiz yüz vakada su tahliyesi, üç yüz aileye vidanjör desteği ve dört yüz elli mazgal temizliği gerçekleştirildi.
Beklenenin çok üzerinde bir yağışla böyle bir sel felaketine maruz kaldık. Acil olarak battaniye gibi, giysi gibi, gıda yardımı gibi bunları yapıyoruz. Akrabası olmayan, gidecek yeri olmayanlara da başkanımızın selamıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Gerek sıcak yemek, su yardımı, ekmek yardımı, yine küçük çocuklarımıza yönelik süt yardımı da kesintisiz bir şekilde yapmaya devam ediyoruz.
Sel felaketinden etkilenen vatandaşlarımızın eşya tahliyesine yardımcı oluyoruz. Talebi olan vatandaşlarımızın evinde temizlik çalışmaları gerçekleştiriyoruz.
on beş on altı ayrı noktada şu an ekiplerimiz çalışma yürütüyor. Tüm vatandaşlarımızın şikayetlerini alıp onlara müdahale etmeye çalışıyoruz.
Sel nedeniyle bozulan yol ve kaldırımlarda bakım onarım çalışması yapılırken, zarar gören elli bir trafik ışık ve sinyalizasyon sistemi onarılarak çalışır hale getirildi. Ayrıca selden etkilenen tarım alanlarında hasar tespitine devam ediliyor.
Görevimizin başındayız. Antalya'mıza geçmiş olsun.